Herkese merhabalar. Bundan yıllar önceydi. Ben de yaklaşık altı yedi yaşlarında falanım. Bir sabah uyandığımda herkesin aynı şeyden bahsettiğini hatırlıyorum. Irak, Kuveyt'i işgal etti diyorlardı. Irak, Kuveyt, işgal, Saddam Hüseyin, savaş, bomba, sığınak kelimeleriyle o zaman tanıştım. Ya da o günlerde kafama kazındı diyebilirim. Televizyon tek kanalda o zaman ve orada da aynı haberler veriliyor sürekli. Bir tuhaflık seziyorum ama tam olarak anlayamıyorum. Ne olacak diye bekliyorum. İzlediğim tek bir film var televizyonda, o da Atlı Karınca. Onun yayınlanmadığını ve haberlerin verilmeye devam ettiğini görünce dedim ki tamam, durum ciddi, olay büyük. Sorular soruyorum etrafımdakilere durumu anlayabilmek için ne oluyor diye. Aldığım cevaplar yetmiyor bana, tatmin olmuyorum. Tabii bunlar benim dünyamda önemli. Büyüklerin dünyasında yaşadıklarımın çok da bir anlamının olmadığını hissediyorum. Olağanüstü günler yaşarız bazen ve bu olağanüstü günlerde durumdan en çok etkilenenler en savunmasız olanlardır. Yani çocuklar. Zaten yeni yeni hayatı tanımaya, anlamaya başlıyorlar. Bir de üstüne bu kaygı verici durumlarla karşılaştıklarında, hele bir de yetişkinleri kaygılı gördüklerinde iyice içinden çıkılamaz bir hale gelebiliyor yaşadıkları. Hiçbir şey söylememek, yanlarında hiçbir şeyden bahsetmemek de yetmiyor. Çünkü duyguları, hisleri bizden çok daha güçlü ve kuvvetli. Seziyorlar neler olduğunu, anlıyorlar. İşte bugünlerde de benzer olağanüstü zamanlar yaşıyoruz. Dünya olarak, bütün dünya olarak. Bu durum da en çok çocuklarımızı etkiliyor. Benim bugün anlatacağım şey bu olayları çocuklarımıza nasıl anlatabiliriz, onların bu durumla nasıl baş etmelerine yardımcı olabiliriz konuları değil. Zaten bundan çokça bahsettiler. Ben bunun başka bir yolundan söz etmeye çalışacağım bugün. Ne zaman olursa olsun çocuklarımız için yapabileceğimiz en önemli iş bence onların iç dünyalarına dahil olmak, hayatlarına girmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Alıp karşımıza çokça konuşarak mı? Hayır tabii ki. Çocuklar için hayat demek oyun demek. Yani oyun adeta hayatın kendisi. Bu şekilde hayatı tanırlar, öğrenirler, sorularına bu şekilde cevap alırlar, merak duygularını tatmin ederler ve yeni bilgiler edinirler. Fiziksel gelişimlerini bu şekilde devam ettirirler.
Kelime hazineleri gelişir oyunlar sayesinde. Yeni yeni sosyal rollere girerler ya da sosyal rolleri deneyimlerler. Bazen anne olurlar, bazen baba. Öğretmen, polis, doktor, aşçı olurlar. Kimi zaman da süper güçleri olan bir süper kahraman olurlar. Çok severler oyun oynamayı. Ama en çok sevdikleri şey yetişkinlerin kendileriyle oyun oynaması, yani oyunlarına dahil olmasıdır. Bizler de oyun oynayarak çocuklarımızı daha iyi tanırız. Çünkü günlük hayatta çözemedikleri, ifade edemedikleri pek çok problemi oyunlarında ifade ederler. Sorunlarını oyunlarında çözerler. Mesela kızgın oldukları biri varsa onun cezasını bir oyun sayesinde verebilirler. Gidemedikleri yerlere giderler. Çünkü oyunlarında uçabilirler. Bizim de onlar için yapabileceğimiz şey bu işte. Onlarla oyun oynamak. Çok zahmetli, çok masraflı da değil ayrıca bu. Oynayacağımız bir saklambaç oyunu mesela çocuklarımızın yön bulma becerisini geliştirir, dikkatlerini güçlendirir. Aynı zamanda fiziksel gelişimlerine de destekler. Ya da hani o çok bildiğimiz Erkan Yolaç'ın yaptığı evet hayır yarışmasını yaptığımızda kelime hazineleri gelişecek, hayır diyebilme becerisini kazanacaklar, kendilerini daha farklı kelimelerle ifade edecekler ve yine dikkatleri güçlenecek. Çok iyi bildiğimiz sıcak soğuk oyunu yön bulma becerilerini geliştirecek. Bunun gibi daha çok pek çok oyun. İsim şehir, Hacı Yatmaz, Körebe ve daha pek çoğu. Sizin de aklınıza gelen oyunlar varsa çocuklarınızla oynadığınız ve yararını gördüğünüz bunları da bizimle paylaşabilirsiniz. Yani aslında çocuklarımız ileride onlara aldığımız oyuncakları değil, onlarla oynadığımız oyunları, o sırada aldıkları keyfi ve edindikleri bilgileri hatırlayacaklar, emin olun bundan. Büyüdüklerinde onlarla sağlıklı bir ilişki kurmak, sağlıklı iletişim devam ettirmek istiyorsak onlarla oyun oynamalıyız. Çocuklar oyunlarla ayrıca kurallara uymayı öğrenirler. Başkalarıyla daha sağlıklı ilişkiler kurarlar. Kazanırlar, kaybederler, yenmeyi, yenilmeyi ve bu sırada nasıl davranmaları gerektiğini de öğrenirler. Daha sayamadığımız pek çok faydası var oyunun çocuklarımız için. O zaman gelin bizler de bugünlerde evde kalalım ve çocukla çocuk olalım. Hoşça kalın.